Her devlet başka devletlerle suçların iadesi anlaşması yapar. Türkiye'de pek çok devlette bu tür anlaşmalar yapmıştır, uygulamaktadır. Fakat burada şunun farkında olmak gerekiyor. Çin normal bizim dahil olduğumuz hukuk sisteminin standartlarını kabul eden bir ülke değil. Neden değil? Çünkü Çin'de çok yaygın bir şekilde işkence uygulanmaktadır. Özellikle kendilerinden görmedikleri başka halklara karşı yok etme politikası izlenmektedir. Uygurlara karşı, Doğu Türkistan'daki Uygurlara karşı, Kazaklara karşı, daha öz bir deyimle Doğu Türkistan'da Çinli olmayan herkese karşı Çin'in yürüttüğü bir politika var ve bu politikada e, uluslararası hukukun gerekleri dikkate alınmamaktadır. E, bu, bu açıdan baktığımızda Türkiye böyle bir iade anlaşmasını onayladığı takdirde, Türkiye Büyük Millet Meclisi onayladığı takdirde e, Çin'in mevcut avantajlarını da kullanarak e, pek çok masum insanı kendi ülkesine götürmesi mümkün olabilecektir. Çünkü Çin bir kere e, Türkiye karşısında ekonomik bakımdan çok güçlü bir ülke. E, Türkiye'nin böyle güçlü bir ülke karşısında direnmesi oldukça zor. Bu nedenle e, iade anlaşmasının onaylanması e, kesinlikle doğru bir adım olmayacaktır. E, ya da hükümet şunu açıklamalıdır. Demelidir ki, evet biz bu iade anlaşmasını yapıyoruz ama sadece Türkiye'den iade edilecekler söz konusu değil, Çin'de de Türkiye'ye karşı e, suç işlemiş insanlar var. Bunların iadesini biz isteyeceğiz. Ya da Türk vatandaşı olup da Çin'de e, suç işleyip e, yargılanmakta olan ya da hapiste cezasını çekmekte olanlar var. Biz bunları Türkiye'ye getireceğiz. E, böyle bir açıklama şimdiye kadar olmadı. Ayrıca Çin, e, Türkiye'de vatandaşlık alan eski Çin vatandaşlarına da Doğu Türkistan'da aynı e, hapis cezası verme şeklindeki, ceza kampında tutma şeklindeki uygulamalarını sürdürüyor ve Çin e, oradaki halen Türk vatandaşı olan eski Çin vatandaşlarına e, Türkiye tarafından diplomatik anlamda himaye edilmesine bile müsaade etmemektedir. Çin esas itibariyle uluslararası hukukun standartlarını reddeden bir ülke. Artı Çin'de ölüm cezası çok yoğun bir şekilde uygulanıyor ve ceza kamplarından kurtulan, toplama kamplarından kurtulan kurbanların anlattıkları tüyler ürpertici şeyler içeriyor. Tüyler ürpertici ayrıntılar içeriyor.